Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Hepinize selamünaleyküm. Ben yine bahçedeyim bugün. Cin biberi toplayacağım arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben gördüğünüz gibi iyiyim. Biberlerim bayağı şey etmiş. Açık topladım Furkan gelene kadar. Toplayayım, cin biberi turşusu yapacağım bugün. Bugün toplarken size göstermek istedim. Yakından gel göster oğlum. Şöyle toplayayım ben. Kovaya. Arkadaşlar bayağı bir Rabbim vermiş. Çok şükür. Daha ilk defa topluyorum ben. Turşu hiç yapmadım cin biberinden. Şöyle de Furkan gelene kadar topladım. Ben bunun turşusunu yapalım birlikte gösterelim de istedim yani. Şöyle toplayayım arkadaşlar. Bundan sonra kışlık hazırlıklar devam ediyor. Turşu, ekmek, hamur işleri yani. Köy yerinde böyle, inşallah sizlerin de kışlıklarınız başlamıştır. Domateslerimizi de şöyle göster oğlum. Bunları da ben arkadaşlar sos yapacağım. Acılı ezme bildiğiniz yani. Onu da ileride yaparken gösteririm. Böyle kızarmasını bekliyordum bu sert domateslerden. Şöyle yakından göster. Sos yapacağım. Onu da birlikte yaparız yani inşallah. Nasip olursa. Domatesi toplamıyorum o yüzden. Bugün bir cin biberi turşusunu kurayım da. Kışlık turşularımız işte böyle cin biberinden, domates biberden, salatalıktan. Evet, salatalığı kurdum, yiyoruz. Açtık birini. Salatalıkları pek kışa koymuyoruz da. Şöyle yaklaştırdık göstereyim de bunlar yedi veren diyorlar bu biberlere arkadaşlar. Yedi veren Rabbim ne biçim vermiş. Çok şükür. Tanesini veren Rabbime. Ben bunları sonradan diktim. Öbür biberlerimle birlikte diktim.
Salatalıklar kurudu mu?
Salatalıklar gitti zaten, hastaydı. Onlar bitti işi. Patlıcanlarımız toplanacak. Onları da kurutacağım arkadaşlar. Dolaba koydum beş altı poşet. Patlıcanlarımızı da ileride gösteririm size yarın bir gün toplayıp. Kışlık kurutacağım onları da. Zaten fasulyemiz de hastaydı. Onlar gitti de domates, biber işte ne kaldıysa onlardan yapmaya çalışacağız. Şöyle toplayayım. İçeride ayıklarken, kurarken de gösteririz siz değerli dostlarımıza.
Şöyle. Furkan sen yiyemem herhalde bunun turşusunu da.
Acı mı?
Tazesi şey etmez, acı, acı olmaz pek de yine de acı cinsi yani. Ben karışık diktiydim. Fındığıyla. Bu yeşil cin biberlerinden. Küçükleri bir şey etmez de sertleşenleri bayağı bir acı olur. Sen de tazelerinden yersin. Yedi veren diyorlar ya Furkan, bak görüyor musun? Çatal çatal ayrılıyor bir kökten. Bak.
Yedi tane mi var?
Ee, bak görüyor musun?
Hmm.
Böyle bir tane şeyden, fideden yediye bölünüyor. Yedi fide oluyor. Yedi veren diyorlar buna da. Şuraya bak hele.
Hmm.
Yaklaştır şunu. Bak nasıl da bilmiş. Allah'ım. İçeride ayıtlayayım ben bunu. Güzelce turşu yapalım bir. Değerli izleyenlerimizle birlikte göstererek içeride görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben bahçeden eve geldim, mutfağıma. Tekrardan hoş geldiniz hepiniz. Ben bahçenin mahsullerini toplayıp geldim. Rabbim vermiş. Çok şükür. Bunları şimdi böyle ayıtlayıp leğenimize alıyorum. Başka bir şeysi yok yani. Turşu yapacağım arkadaşlar. Bunu ayıtlayıp yıkayıp güzelce hazırlayıp zaten turşuyu yaparken de gösteririm. Şimdilik hazırlığını yapıyorum ben. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben yaptığım şekilde size anlatmaya ve göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Bizi desteklediğiniz için. Allah razı olsun hepinizden. Biberlerim de karışık. Arkadaşlar bunu fındık biber diye aldım. İşte ben hüsüzü karışık aldım. Bu yeşiller biraz daha acı oluyor. Ama dediğim gibi biz seviyoruz. Zaten fazla da büyümüyorlar. Şöyle karışık kuracağım ben. Stilini alırken da iki türlü istemiştim. Karışık olsun diye.
Ektik, biçtik işte tek tek Rabbim şeyini veriyor çalıştığımızın karşılığını. Çok şükür. Uğraşırsak da işte kışlık yiyeceklerimizi, turşularımızı falan hazırlıyoruz. Satın almaya gerek kalmıyor arkadaşlar. Toprağın, suyun, şeyin oldu mu, gücün oldu mu ekeceksin. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben biberimi ayıkladım, yıkadım. Gördüğünüz gibi şu hale getirdim. Her şeyimi hazırladım. Domates doğradım. Sarımsağını zaten dünden hazırlamıştım arkadaşlar. Islatıp sıcak suyla temizlemiştim. Bir de şöyle göstereyim. Turşumuza kaya tuz, yani kırıntısı. Böyle hazır satılıyor zaten. Bir de benim kurduğum şekilde bakın nasıl olacak arkadaşlar. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Yorumlara bilgilerinizi yazarsanız sevinirim. Benim yapma şeklim böyle.
C- Cam daha sağlıklı iyi.
Hmm. Cama kuruyorum bu sene. Şey, plastik değil de. Bunu anca doldurur herhalde oğlum. Şöyle altına beş altı diş sarımsak.
Şu iliğini çek de görürsün.
Görünüyor mu şimdi?
Hmm.
Şöyle domates koyuyorum arkadaşlar. Ayıkladığım biberlerimi karışık olarak şöyle koyuyorum.
Cin biber mi bunlar?
Arnavut biberi diyorlar. İşte biz köyde cin biberi diyoruz.
İkisi de aynı mı?
Aynı. Acı biber. Bunlar büyümez oğlum şey olduğu için. Turş.
Ama acı olur onlar, küçük acı.
Ha?
Acı olur.
Acısının için vuruyor işte. Şöyle tazeyken bir iki tane vurarsak bir de sonra sularız o biberlerimizi akşam tekrardan.
En az kaç ay ya da sene beklemesi gerekiyor bunun?
Sene beklemez oğlum. Bu var ya bir ay içinde şey der. Olur. Ama ben hemen açmıyorum arkadaşlar.
Sirke etmez canım.
Sirkeyi sonunda dökeceğim. Ben hemen açmıyorum çünkü kar yağınca daha güzel oluyor. Şimdi salatalık turşularımız var oğlum. Karışık domatesli salatalıklı şey kurdum.
Benim bil, benim bildiğim turşu bir sene bekler.
Biberli. Bekler ama kışa işte iyi olur. Şimdi açmazdık bunu. Olur on beş yirmi gün içinde olur da. Şöyle yarıya kadar geldim arkadaşlar. Tekrardan domates koyuyorum arasına.
iki üç tane de sarımsak atıyorum. Şöyle karıştırayım.
O onu almaz herhalde.
Şuna da koyacağım. Şöyle. beş kiloluk yağ şeylerinden getireceğim de oğlum onu da açınca bitmiyor, bozuluyor. Böyle de iyi değil mi? Küçük açınca biraz çabuk yensin diye.
Hmm.
Şöyle yeterli herhalde.
Hı hı.
Tekrardan iki üç tane sarımsağımızı ve domatesimizi koyalım. Bunun işi tamam. Sirkesini koyup isteğinize göre ben kuru nohut koyuyorum. beş on tane arkadaşlar. Onu getirmemiştim de şimdi getiririm onu da. Kuru nohut da koyarım. Turşu dönmesinde yardımcı oluyor. Şuna da koyayım da küçük. Bunu açıp yiyebiliriz. Şimdi mi geldi? Şöyle. Yanlış yaptık.
Hmm, domates mi koyacağım?
Neyse. Domates koyacağım da arasında dursun, bir şey olmaz.
Bir şey fark etmez ki.
Hı hı. Zaten içine koyuyoruz. Şöyle buna da dolduralım. Anca herhalde buna da.
Hı hı.
Sen zaten turşuları pek sevmiyorsun oğlum.
Ben biber acı olursa yiyemem.
Şöyle sarımsağını tekrar atalım. Domatesten de koyalım. Hem güzel görünüyor. Demek ki söylediğim gibi dönmesinde yardımcı olur. Tekrardan dolduralım. Böyle küçük kaba koyarsan çabuk biter. İyi olur. Anca bunlara oldu bak.
Şunun sapı kalmış anne.
Ne?
Biberin.
Ha, onu unutmuşsun. İyi gördün valla, benim göz kör. Hı. Şimdi tamam, yeterli. Arkadaşlar şu domatesin kalanını hepsini ilave edeyim şimdi. Şöyle. Ben şöyle tuzlarını koyacağım şimdi.
Şöyle yemek kaşığından biraz büyük kaşıkla bir kaşık.
Ne oldu, nasıl atacağım?
Dolu değil. Az. Nohutu üstüne koyacağım. Elim ıslak ya, tuzu avucumla atardım arkadaşlar ben de. Şöyle az bir şey de
Küçük kaba.
ona da çok koymadım gördüğünüz gibi. Şimdi ben sarımsak büyük kalmış bir tane, onu doğrayayım. Şunun üstüne koymadım ya. Şöyle atayım. Şöyle elim. Sirkeyi getireyim nohutla. Nohutu unutmuştum ben, önceden şey derdim de. Her şey
Bunları döndüren sirkeyi ya.
sirke. Her şeyi patlağıyla getirdim ortaya. beş altı şarda nohut koyalım. Şöyle. Yeterli herhalde. Kuru nohut. Sirkemi şurada ben bardağına koyayım. Arkadaşlar bir bardak doldurdum. Bu kaplar küçük olduğu için şimdi ben yarısını dökeceğim. beş kiloluğa bir bardak koyuyorum. beş kiloluk yağ patlağına. Ama bu iki kiloluk zeytin patlağı olduğu için yarısını koyacağım şöyle. Yarısını da öbür küçüğe koydum. Bunlar yeterli olacaktır dönmesi için. Üstünü de normal su dolduracağım. Şöyle soğuk su.
Tamam. Su ne işe yarıyor?
Susuz turşu olmaz ki oğlum.
Bunları şöyle şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde. Bunların ağzını sıkıca kapatıp kaldıracağız. Ne zaman canınız isterse olunca yersiniz. Ama ben şimdi açmayacağım. Kışın kar yağınca güzel olur. Değişik bir şey sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama biz böyle yapıyoruz. Denemenizi tavsiye ederim. Ben böyle yapıyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Güzelliğine baksana.
Hı hı.
Çok güzel görünüyor. Böyle yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan her gün söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Diğer vloglarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.